Batı'da Rönesans'la birlikte güzellik bedende ve perspektifte yeniden keşfedilirken Doğu dünyası zaten yüzyıllardır kendi estetik çizgisini sessiz ve zarif bir biçimde sürdürüyordu. Güzellik burada, yani Doğu'da daha çok bir eda, bir duruş, bir denge halindeydi. İran minyatürlerine bakalım hemen. O narin figürler, zarif kıvrımlar, altınla işlenmiş yüzeyler. Minyatürde perspektif yoktur ama derinlik vardır. Çünkü bu sanat mekanı değil zamanı kat eder. Figürlerin bakışları doğrudan izleyiciye çevrilmez. Sanki iç dünyalarında bir yerlerde geziniyorlardır. Kendilerine ait iki boyutlu bir evrende yaşıyor gibidirler. Güzellik burada minyatürdeki figürlerin bir bakışında değil, minyatüre uzun uzun bakıldığında keşfedilen bir sır gibi olabilir bazen. Osmanlı'da ise güzellik hem edebi hem de görsel bir ideal haline gelmiştir. Divan şiirinde sevgili gül yanaklı, kiraz dudaklı, servi boylu, süveyda gözlüdür. Yani doğanın en zarif unsurlarıyla betimlenir.